Hangi nimeti istiyorsun? Kirazını mı, armutunu mu, elmasını mı, mangosunu mu? Efendim, e, aklına şimdi gelmiyor. Say da say. Say da say. Efendim, Hindistan cevizi mi? Her türlü nimet elinin altında. Ne diyor? Şimdi ziyafet olarak cennet ehli için anılan bu nimetler mi daha hayırlı? Yoksa zakkum ağacı mı? Zakkum ağacı nedir? Zakkum, şimdi zakkumu çok seviyor millet. Çünkü kişi sevdiğiyle haşrolacak. Çünkü zakkum cehennemin ortasında biter. Zakkum. Çiçekleri de güzel. Çiçekleri, meyvesi yamru yumrudur. Şeytanın başı gibidir. Nereden biliyor hocam? Vallahi Allah-u Teala söylüyor. Ben söylemiyorum. Şeytanın başı gibi yamru yumrudur diyor. Onu yedikçe